Peki özel sektörde çalışanlar için resmi izin kaç gün? Yanıtı haberde.
İdari iznini de kamu çalışanlarıyla özel sektör çalışanları arasında ayırmak gerekiyor.
Kurban Bayramı geldi çattı. Tatil için geri sayım başladı. Ancak kafalar karışık.
9 gün diyorlar ama 5 değil mi?
Milyonlarca çalışan Kurban Bayramı'nı ailesiyle ve sevdikleriyle geçirmek için iple çekiyor. Bu yıl yaz dönemine denk gelen Kurban Bayramı 28 Haziran Çarşamba günü başlayıp 1 Temmuz Cumartesi günü itibariyle sona erecek.
Köyümüze gideriz herhalde, Samsun'a gideriz. Kurban tatili yapıp geleceğiz.
Ailemin yanına gitmeyi düşünüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı Kurban Bayramı tatilini 9 gün olarak açıklamış oldular. 24 Haziran'da, yani önümüzdeki hafta Cuma'dan itibaren gerek özel sektörde çalışanlar gerekse kamuda çalışanlar izin kullanmaya başlayabilirler.
26 Haziran Pazartesi günü ve 27 Haziran Salı günleri ise idari izin kapsamına alındı. Böylece hafta sonu da dahil 9 günlük bayram fırsatı doğdu.
Peki idari izinden kimler yararlanacak?
İdari izin sadece kamuda çalışanları ilgilendiren bir uygulama. Özel sektör çalışanları işverenleri isterse bu günleri kamuda olduğu gibi idari izin sayma hakkına sahip olabilir. Yani sayabilirler.
Peki Kurban Bayramı tatilinde kamuda ve özel sektörde çalışanlar arasında ne gibi farklar olacak?
Kamu çalışanlarına, devlet memurlarına 1,5 gün idari izin sayıldı. Ben de izin kullanacağım diyemezsiniz. Çünkü sizin çalışma koşullarınız ve çalışma şartlarınızı düzenleyen kanun farklı. Bu 1,5 günün ücretini işveren isterse çalışanından izin kullandırıp kesebilir. İsterse çalıştırabilir. İsterse de çalışanın bakiye olan izinlerinden, kullanamadığı yıllık izinlerinden kullandırabilir.
Yani her şey işverende bitiyor.
Özel sektör, yani hizmet akdine tabi çalışanlar 7,5 gün izin kullanmış olacak. Kamuda çalışanlar ise 9 gün izin kullanmış olacak.
3 Temmuz itibariyle gerek kamu çalışanları gerekse özel sektör çalışanları işbaşı yapacak.